En yaratıcı olduğunuz zaman bu zamandır. Yaratıcılık uyumadan hemen önceki bu durumda gelir. Hatırlarsanız uyku başlamıştır, zihniniz derinleşir, düşüncelere dalarsınız. Aynı durum başka nerede gerçekleşir bunu biliyor musunuz? Duş alırken. Hiç fark ettiniz mi? En iyi fikirler duşta aklınıza gelir. Zihniniz düşüncelere dalar gider. Uzmanlık alanım görünmeyeni görünür yapmaktır. Seminerlerimde de hep söylediğim gibi sihrin arkasında bir hile vardır. İşte ben size bu hileyi göstermek istiyorum. Teta'nın üzerinde alfa dediğimiz süper öğrenme durumu diye adlandırdığımız bir durum vardır. Alfa bir çeşit hızlandırılmış öğrenme durumudur. Bu meditasyon yaptığınızda içinde bulunduğunuz o durumdur. Rahat farkındalık halidir. Herhangi bir sıra dışı bir olay yaşadığınızda size hemen alfa çocuk ya da alfa insan derler.